Saatler dokuz kırk beş, e, Bilecik'te altın piyasası nasıl, e, sizlere aktarmaya çalışacağım. Evet, şu an an itibariyle sevgili seyirciler çeyrek altın, e, üç bin dokuz yüz doksan yani dört bin lira alış, dört bin elli lira satış. Çeyrek altın eski tarihli dört bin alış, dört bin elli satış. Evet, yeni tarihli dersek yeni tarihli dört bin yirmi beş alış, dört bin seksen satış. Yarım altın eski tarihli sevgili seyirciler yedi bin dokuz yüz elli alış, dokuz bin altmış, e, pardon yedi bin dokuz yüz elli alış, sekiz bin altmış satış. yirmi dört ayar sevgili seyirciler iki bin dört yüz elli alış, iki bin beş yüz elli satış. yirmi dört ayar külçe iki bin dört yüz elli alış, iki bin beş yüz elli satış. Evet, Cumhuriyet altını on altı bin üç yüz alış, on altı bin altı yüz lira satış. Söylemediğim, e, evet, gram ise şu gördüğümüz gram ise on, e, altın bir arada sevgili seyirciler. Bunun fiyatı da, e, otuz dokuz bin beş yüz elli lira alış, kırk bin iki yüz lira satış. Evet, Bilecik'teki altın fiyatları sabah bu şekilde, e, şekilleniyor sevgili seyirciler. En çok dediğim gibi, e, çeyrek altın gündemde. E, çeyrek altın tabii zaman zaman bulamayınca işçilikler yapıyor. İşçilikler yapınca fiyat yükseliyor. Şu anda mesela gram altın fiyat, gram fiyat yüksek ama işçilikler düşük olduğu için, e, çeyrek altının fiyatı düşük sayılır. E, buraların altın alınır mı? Tabii ki fiyat düşmüş, fiyat, e, alınır. Çünkü, e, çeyrek altın dört bin beş yüz dört bin altı yüz liraya kadar rakamları gördü, sattık ve şu anda dört bin elli dört bin yüz seviyesinde geziyor. Bence alınır, yatırımcı için alınır. E, dolar derseniz dolar ve euro aynı yerinde sayıyor. E, yani on kuruş yukarı çıkıyor, yirmi kuruş aşağı iniyor. yirmi kuruş yukarı çıkıyor, on kuruş aşağı iniyor. Yani bu seviyede o dolar mesela otuz iki seviyesinde bekliyor. E, hiçbir, e, hareket yok. Do-, Euro da otuz beş seviyesinde bekliyor. O yüzden yine yatırımcı, e, yani altına yatırabilir. Altın yine, e, getirisi yüksek, e, gelirlerden bir tanesi. Ayrıca, e, döviz sevgili seyirciler kağıt, e, kağıt parçası bence, e, kağıt parçası bence yatırım aracı değil, e, bence ödeme aracıdır diye ben öyle, e, yorumluyorum. Bence yatırımlarımız altına yap-, yapılmalı diye gerekli diyor, diyorum. Altın işte, e, yani Allah korusun yangın çıksa, şu olsa hiçbir şey olmaz. Yırtılmaz, kırılmaz. Yırtılsa da para, kırılsa da para. Ama döviz öyle değil. Yırtıldığı zaman da yüzde on komisyonlar ödeniyor. yüzde yirmi komisyonlar ödeniyor, ödeniyor. Dövizde yırtık olan paralara. Evet sevgili seyirciler, dediğim gibi Bilecik'te, e, bugün, e, saat dokuz kırk beş itibariyle çeyrek altın dört bin elli liradan satılıyor.
E, evet, başka e, altınla ilgili söyleyeceklerim e, bu kadar ama gün içerisinde tabii ki e, sabah daha dokuz kırk beş, akşam on sekize kadar seanslar devam ediyor. E, çok çok e, fiyat e, değişkenlikleri olabiliyor. O yüzden tabii ki benim anlattığım şu andaki e, yani yatırım tavsiyesi sadece sizlerle bilgi amaçlı paylaşıyorum. E, geçen hafta e, yine bu şekilde bilgi amaçlı paylaşmıştım. E, bir vatandaş dedi ki ben dedi senin paylaştığın şeye göre e, işlem yaptım dedi. Kesinlikle işlem yapmayın. Sevgili seyirciler, yani yapılacak iş değil ki. E, bu ben telefon kapadığım an fiyatlar tabii ki değişiyor. Şu anda yayındayken bile fiyatlar iniyor çıkıyor. Ben sadece bilgi amaçlı sizlerle paylaşmak istedim. Evet sevgili dostlar, umarım e, bu eğer beğendiyseniz, e, devamını istiyorsanız e, beğen veya yorum yapabilirsiniz. Ben de e, zaman zaman fırsat buldukça sizlere altın yorumlarını yaparım veya daha geniş analizler yapmaya çalışırım. Evet, Bilecik'ten herkese sevgiler, saygılar söylüyorum. Kendinize iyi bakın, hayırlı cumalar.